Aziziye Düzce'nin merkez pazar yeridir. İnşaatı tamamladık. Şu anda taşınma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bir kısım esnafımız taşındı, bir kısmı taşınacak. Taşınma işlemlerinin önümüzdeki iki hafta içinde bitmesine temenni ediyoruz, bekliyoruz. Pazar yerimizdeki bazı eksiklikler bu ara görülebilir. Bunları da tamamlayacağız. Bunlardan birisi dış cephenin kapatılmasıdır. Bunu kapatacağız. Bir de sosyal alan oluşturulması var. Sosyal alanda oluşturacağız. O da başkanımızla görüştük. Onların talepleri doğrultusunda dış cepheyi kapatıyoruz. Sosyal alan oluşturuyoruz. Eski pazar yeri taşındıktan sonra taşınılan yerleri yıkacağız. Orada tuhafiyeciler esnafı için güzel bir pazar yeri inşa edeceğiz. Kalan yeri de ticari alan olarak değerlendireceğiz. Kumaş pazarı için bir diğer adı sosyete pazarı. Onun için ayrı bir alan belirledik. Kumaş pazarımızda çok yoğun talep geldi. O talepler üzerine belirlediğimiz ayrı bir alanda devam edecek.
Çok güzel yaptın valla.
Bir yer daha, bir yer daha yapacağız.
Çok güzel çalışıyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok güzel çalış.
Onlar da bir yer yapacağız. Şu karşısı olacak. Şu arabaların park ettiği yer var ya.
He.
Oradan itibaren onların yeri olacak.
İnşallah.
Onun da projesi bitti. İyisin.
Sen sağ ol da Allah başımızda eksik etmesin de onlar hepsi olur.
Sağ ol. Allah razı olsun. Amin. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. İşte şu yönetim merkezi, yani balıkçıların karşısı. Ben anladım, gördüm. Yani bu buna tamam.
Olma yolunda balıkçılığı devam ettiriyoruz.
Şimdi o zaman burada iki alternatif var. Bir, balıkçıların karşısı. Bunu söyleyeyim.
Sağ olsun başkanım, Allah razı olsun.
Bittiği zaman tertemiz pırıl pırıl bir yer olacak.
Daha da güzel düzenli olacak efendim.
Kesinlikle öyle. İkinci pırıl pırıl olacak.
İnşallah, Allah razı olsun. Teşekkür
Çok güneşli.